Arkadaşlar burası görüyorsunuz işte, burası Tophane. Gece olduğu için burası ışıklandırması güzel olmuş. Osman Gazi dedemiz Orhan Gazi'yi gezdik ve şu anda buradan parktan, şu anda gece oldu, burası park biraz boş. Yazın burası dolu olur. Yani burası çok yazın dolu. Şu anda yağmur biraz yağmurlu hava olduğu için az böyle yağmurlu gibi. Saat Kulesi dediğin zaman Saat Kulesi gördüğünüz gibi burası karşı tarafı Saat Kulesi. Karşı taraf Saat Kulesi. Buradan şimdi Bursa'yı size buradan canlı olarak izlettireceğim ama. Ama gerçekten de gece burası daha güzel oluyor. Gece görüşlü izlemek daha güzel yani. Sizin gece gezmenizi isterim yani. Gündüz başka güzel oluyor. İşte burada görüyorsunuz. Burada şey var. Antik bakalım saat. Saatin iç mekanizmasını göstermiş. Saatin iç mekanizması işte eski saatler var ya, eski saatlerin iç mekanizması. İç mekanizma saatin içinde gösteriyor. Sultan Abdülhamit tahta çıktığında 29. yıl dönümü ölüm 31. 39'unda tören açılışı Bursa Saat Kulesi'nde saatin yapılmış. Burası Saat Kulesi görüyorsunuz. İşte bu saat buradaymış da buradan yukarıdan aşağı indirmişler galiba. Güzel. Gerçekten. Şimdi buradan hatta biraz yağmurlu, biraz bulutlu bu hava. Hava biraz bulutlu olmasaydı size gündüz daha güzel ışık daha olurdu ama gece bulutlu oldu ama yine görünüyor biraz. Burası Tophane. Görüyorsunuz arkadaşlar, aşağı götürüyorum. Ama ön kamerayı alacağım şimdi ben sizi. Ön kamerayı alınca daha güzel görünecek ama. Şu karşı gördüğünüz ama gece bak şu güzel bir görüntü var burada. Görüyorsunuz, anlıyorsunuz yani. Burası yazın daha çok kalabalık oluyor yani. Şu anda kimse fazla yok. Biraz dün rüzgar vardı. Bugün de buralar biraz boş ama. Şimdi bu tarafa doğru bakacağım. Şu karşıda görünen yol, karşıda görünen yol İstanbul yolu.
Burası Altıparmak tarafında. Altıparmak diyorlar bu tarafın semtine. Yani sizin anlayacağınız şöyle Bursa'yı gece gezmenizi isterim. Gece değişik güzel oluyor yani. Gerçekten de Bursa geziniz yer. Biz yani iyi ki Bursa'ya gelmişiz. Göç ettiğimizde Erzurum'dan Bursa'ya geldik. Diyorlar Bursa'ya niye gittiniz ama Bursa gerçekten güzel yani. Bursa tarih kokuyor yani. Görüyorsun işte Bursa. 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 Şu karşı gördüğünüzde buradası türbe var. Orada bir türbe var. Yanında cami. Burası yani yılların vermiş olduğu tarih kokusu gerçekten de hiçbir yerde kaybolmamış yani. Biraz da ön kamerayı alacağım şimdi. Ön kameraya.